Muhteşem bir Ankara sabahından hepinize günaydın arkadaşlar. Yakın bir arkadaşım var, ekipten bir arkadaşım. O bir tane motor aldı. Onu almaya gideceğiz. Yaklaşık üç dört aydır bekliyoruz. Motorun ne olduğunu da söyleyeyim. Heyecan ya da gerilim yaratmaya gerek yok. K bin altı yüz G T aldı. Ben de dur gelip seni alayım da beraber gidelim dedim. Ben altı silindirli Goldwing'imle geleyim. Sen de oradan altı silindirli K bin altı yüzünü al. Dönüp gelelim dedim. Şimdi onu almaya gidiyorum. Orada ufak da bir K bin altı yüz gözlemi yaparız. Bakarız motor nasıl, nedir ne değildir. Tabii ki kullanıcı deneyimini biraz arkadaşım kullandıktan sonra yaparız. Bakalım bize ilk izlenimleri nedir? Onların hepsini görürüz. Bilmiyorum yani ilk kez
Böyle insan rahatsız hissediyor kendini, değil mi?
ilk kez artçılı şey motor kullanıyorum.
Motor gitmiyor gibi geliyor.
Abi yok, motor tek kişilik ya. Nasıl ama Goldwing'le Borusan'a geldik.
Evet.
<laughs> Abi şu en baştaki olabilir mi?
Sanırım öyle olabilir. Vallahi bilmiyorum.
Merhaba. Hoş bulduk. Geliyorum. Abi gördüğünüz gibi Honda'ya gölgede yer yok. Evet, burada bizim canavar. Burada da B M W K bin altı yüz G T.
Ee, artık böyle bir ekranımız var. Navigasyon ekranın içine geldi artık. Navigasyonu buraya e, atabiliriz veya full ekran yapabiliriz. Onları göstereceğim.
Şimdi geri vitesine bakıyoruz.
Gitmez motor.
Erdem Bey direkt motora mı bağlı yoksa şarj...
Marş motoru, marş motoru geri çevirerek geri vites yapıyor.
Hmm.
Yani bir vites değil aslında marş.
Yani benim Goldwing'deki gibi bir akü aracılığıyla geri geri gitmiyor yani.
Ah, hayır, kendi marş motoruyla e, gücü orada marş motorundan alıyor.
Hmm. Süper. Süper. Evet, şimdi evrakları imzalayıp K bin altı yüz G T'yi teslim alacağız. Birazdan yolda görüşürüz. Hadi görüşürüz. Motoru teslim aldık, çıkıyoruz şimdi. Bakalım durduğumuz yerde Cem'e soracağım. Nasıl, deneyimi nasıl? Aslında şöyle bir üç beş bin kilometre yaptıktan sonra da bir kullanıcı deneyimi yaparız. Süper. Şu an ilk izlenimi iyi. Zaten motosiklette çok önemli. Böyle üzerine binip biraz gittiğinizde önce oturuş pozisyonu, daha sonra biraz yol aldığınızda size verdiği hissiyat çok önemli. Mesela ben düz bin iki yüz elliyi test ettiğim zaman R bin iki yüz elliyi iyi bir his bırakmadı bende. O yüzden iyi ki Adventure almışım dedim. Nasıl?
Motosiklet arkadan gerçekten çok güzel görünüyor. Egzoz detaylarını fark ediyor musunuz bilmiyorum ama yani arkadan baktığınızda böyle çok kaliteli, güzel, üst sınıf bir motosiklet olduğunu belli ediyor. Arkadaki ledler, sinyaller. Yan görünüşünü zaten çektim, önden de çektim. Gerçekten çok yakışıklı bir motosiklet. Ama benim kişisel fikrim Goldwing daha yakışıklı. Goldwing daha güzel görünüyor. Zaten karşılaştırmasını yapacağız. Daha sonra bir karşılaştırma videosu çekeriz. Evet arkadaşlar, B M W K bin altı yüz G T'yi teslim aldık. Bu motorla ilgili söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Daha sonra kullanıcı deneyimi ve ufak bir incelemesini çekeceğiz. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.